İki çocuk annesi Songül Budak evinde silahla vurularak öldürüldü. Budak'ın katil zanlısı ise boşanma aşamasında olduğu kocası. Karısını tek kurşunla öldüren adam teslim olurken talihsiz kadın gözyaşlarıyla defnedildi.
Saat gece on iki oldu. Tıp diye bir ses geldi. Ben dedim çocuklar acaba bir şey mi düşürdüler? Meğerse o ara silah sesiymiş.
Duyulan silah sesi cinayetinde habercisi oldu. Boşanma aşamasındaki eşiyle tartışan kadın öldürüldü. Korkunç olay İstanbul Başakşehir'de sekiz Temmuz'da meydana geldi. kırk üç yaşındaki Songül Budak uzun süredir boşanmak istediği eşinden iddiaya göre şiddet görüyordu. Bir süre memlekete gitti. Döndüğünde eşinin kirayı ödemediğini öğrenip işe girdi.
Öldürdüğü gece işte geldim, kocası balkondaydı. Ama moralı bozuktu. Ben hanıma söyledim, dedim Arman gelmiş mi dedim, bunlar barışmışlar mı? Dedi galiba barışmışlar dedi. Balkonda oturmuştu. Dedim pek zannetmem bunlar barışmışlar dedim.
Kalacak yeri olmadığı için kocasının evde kalmasına da izin vermişti. Ancak o merhametinin sonu olacağını düşünememişti. Çünkü kirayı ödemediği için tartıştığı kocası silaha sarıldı.
İşte o vahşet bu kapının arkasında yaşandı. Eşinden boşanmayı düşünen kadın bir süre memleketine gitti. Orada ailesiyle kaldı. Evine geri döndüğünde ise cani koca tarafından hayatına son verildi.
Karısını tek kurşunla vuran saldırgan cinayetten sonra abisinin evine gitti.
Bu öldürüyor, gidiyor. Abilerin evine gidiyor. Yengesine anahtarı atıyor, diyor ben onu öldürdüm, gidip teslim olacağım. Tabii ki onun e, abisinin e, kardeşi oğluyla yengesi geliyorlar. Anahtarı alıp geliyorlar.
Cani koca teslim olurken olay yerinde hayatını kaybeden iki çocuk annesi talihsiz kadının cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü.
Oğlu vardı zaten. Oğlu e, bir seneye yakın evlenmişti, ayrılmıştı. Öbür oğlu askerdeydi zaten. kırk günü kalmıştı. O küçük oğlu annesine çok düşkündü. O
Songül Budak'ın cenazesi Küçükçekmece Kanarya Mezarlığı'na defnedildi. Onu hayattan koparan cani kocaysa tutuklanarak cezaevine gönderildi.